Gücüm yetmiyor.
Ben millet dedim yerken kulağım fazlası.
Bir acayip derde düştüm. Halime gücüm yetmiyor. Yaktı evim viran etti. Zalıma gücüm yetmiyor. Yaktı evim viran etti. Zalıma gücüm yetmiyor. Koydun muradıma, duymuyorsun feryadımı. Vallahi yanmam adını, dilime gücüm yetmiyor. Ne dünüm var ne yarınım, arşa çıkıyor feryadım. Ne dünüm var ne yarınım, arşa çıkıyor feryadım. Ben bir yaralı bülbülüm, gülüme gücüm yetmiyor. Ben bir yaralı bülbülüm, gülüme gücüm yetmiyor. Bilmem fakirine sandın, türlü renklere boyandı. Geldi kapıma da yandı. Ölüme gücüm yetmiyor. Bilmem fakirine sandın, türlü renklere boyadın. Geldi kapıma dayandı. Ölüme gücüm yetmiyor.